Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır video gelmiyo. Bunun nedenini konuşacağız. Normalde video atmak çok istiyorum. Aklımda güzel güzel fikirler var. Ama şu konuda arkadaşlar, illa arkadaşım geliyor. Hep evde duruyorum. Oyun oynuyorum. Biliyorsunuz en son PS4 Slim kutu açılımı çektik. PS4 ile uğraşıyorum. Bilgisayar oynuyorum. Videoya zamanım hiç kalmıyor. Okula gidiyorum, geliyorum ama 2-3 haftadır okula gitmiyorum. Çünkü yani o sınavlar bitti. Sınavlar bittiğinden beri okula gitmiyorum. Şimdi video çekmeye hiç zamanım kalmıyor arkadaşlar. Yani bu videodan sonra sık sık videolar gelecek. Merak etmeyin. Ben sizin için sık sık videolar çekeceğim. Şimdi burada da yastıklar koydum şöyle ayağıma. Ben de video izliyordum, oturdum. Sık sık videolar gelecek, merak etmeyin. Her gün video. Susadım arkadaşlar. Onu diye öyle konuşuyorum. Bir de sessiz konuşuyorum. Ondan özür dilerim. Neyse, bundan sonra dediğim gibi sizlere video atacağım. Sık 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 sık. Neredeyse her gün video gelecek. Ben 2 günde bir, bir günde bir falan bilmiyorum. Ama artık video gelecek. Bu videodan sonra anlayın ki beni sevenler, izleyenler, sürekli izleyenler için video çekeceğim. PS4 Slim kutu açılımı vallahi güzel izlenme geldi. Bir de ona o PS4 Slim kutu açılıma bir like, bu videoda bir like patlaması gelirse sevinirim. 5 like hayatta yapamayacağız. Ama hadi bir 5 like atın, yollayın gelsin. Gelsin. Her neyse, bu videoyu burada bitirelim. Bay bay.